Oğuzhan ne yapıyorsun?
Yine mi mektup?
Ha, Ozan'ın
yine bir mektup yok. Tekrar mı okumaya karar verdi? Anlamadım.
Aynı mektup
Hatta kırabilirim de seni.
Aynen.
Ama sanma ki bunları bilerek yapıyorum. Seni üzmek, hayal kırıklığına uğratmak isteyeceğim en son şey.
Evet.
İsterim ki o güzel gözlerin içi hep gülsün.
Ozan sen
Tertemiz olan o çocuk kalbin hiç kırılmasın. Kıymetlim. <laughs> Kıymetlim.
Gül gül.
Sinirlerim bozuldu.
Anca gülersin zaten.
Bil ki sana olan sevgim baki.
O mektubu da hak etmiyorsun yani.
Sen benim ol, ben de senin.
Boşunaymış yani.
Bence yaptığı ayıp yani.
İster misin?
İnsan tatlı bir tepki verir ilk okuduğunda.
Tertemiz, bembeyaz bir sayfada buluşalım.
Şimdi de gülerek tepki ver.
Selim barışalım, çok severim, sabrederim.
Düzgün oku.
Bizden vazgeçmeyelim.
Güzel yazmış ama biliyor musun?
Kim dedi onu?
Kesin biri yazdırdı.
Helal olsun.
Nihle hep objektif.
Ya abi duygusuz mudur bilmiyorum.
Hiç hoşuma giden bir şey değil.
Görkem güzel mi yazıyor?
Bunu ben yırtıyorum.
Okusun, problem yok. Ben Dilara'ya ne söyledim kardeşim?
Oğlum ekrana bak, ekrana. Yırttı.
Anca boş böyle yazar. Bunu da biri söylemiştir belki de.
Arkasında bir şey
Okumuyorum, bakmıyorum bile. Sinirlerim çok bozuk gerçekten. Şunu verip utanmadan gül verdi dün Hasret'e. Burada ikimiz de lacivert mi giymişiz, uyumlu mu olmuşuz diyebiliyor yani.
Ne yapacağım?
Rol yapmış yani. Ben nasıl sinirim atacağım?
Evet. Evet. Bir Dilara'ya diyor çizgili giymişsin falan. Ne alaka?
Onluk bir durum yok. Ben gidip Dilara'ya bir şey demem. Hasret'e de dün bir şey demedim. Benim hayatımdaki yani o beni ilgilendiriyor.
Kelebek dedin ya, bazı kayıplar kazancı dönüşebilir gibi bir kelime kullandın.
Yani ona ifade... Oğlum ben Dilara'yı ifaden kullanmadım ki.
Kelebekte mevzu. Birden öyle şey
Ben Rümeysa ifaden söyledim kardeşim.
Oğlum,
benim burada tanıyabileceğim başka bir kadın yok ki.
Bak ben de şu an yükselmek için söylemiyorum. Kelebekte Dilara ile veriliyor.
Tamam.
Dilara ile zaten Rümeysa tamamen zıt. Yani sen o şekilde kelime kullanırsan bir heyecanlı bir şekilde okumasını hiç bekleme.
Onu mu bekledim? Zaten okumuş ki oğlum bunu dün.
Yok hani diyorsun ya tepkiye bak gülüyor mülüyor. Ne yapsın? Seni o kelimenden sorsa ne yapsın?
Yapsın şovunu, benim için önemli değil Ya bu saatten sonra.
şov mu? Sen geleceksin öyle kelime söyleyeceksin, kızı burada şov yapıyor diyeceksin.
Benim söylediğim kelimede bir şey yok Murat Bey.
Nasıl yok ya?
Ne var Bat?
Ben mi yanlış düşünüyorum ya?
bu açıklamaları Duydukça çok gülüyorum.
ne olduğunu söyle oğlum, lafla şey kalabalığı yapacağını. Ne? Olay ne?
Bazı kayıplar kazancı dönüşebilir diyorsun Dilara.
Rümeysa'yı söylüyorum. Bitirdiğimiz bir şey var ya.
Kelebekte verilseydi bak Rümeysa öyle algılamamış olabilir.
Ya nasıl algılaması önemli değil.
bir şey söyleyeceğim. O kelimeyi söyledikten sonra herkes ooo yaptı değil mi?
Ya Kendi içinde nasıl söylediğini bilmiyoruz da yanlış anlaşılmaya çok müsait.
Biz ne algıladık?
Kimden geldi? Ne o?
Ben getirdim Diloş'uma. Date yapalım hadi.
Hadi gel dedikodu. Hadi.
Yazma yok.
Şu sandalyeye getir.
Ne?
Burada demiş aşkım. Ben de
Bölümde mi diyor, içeride mi?
Yok Arkada.
Olayların adamı.
Sen de söyleme dedi de kendi söyledi. Ben zaten söyledim.
Aynen. Gelen
Söylemeye de gerek yok, mahvederim seni dedim.
Ne? Bunu niye günaydın da söyledi o zaman?
Bugün bir haller olmuş ama ona.
Neyse beni Alakadar etmiyor.
mısın? Yok farkında mısın? Çok kötü. Hiç şey yapmadım. Bayağı kötüydü. Yemekhanede de.
Ben çok kötüyüm. Sinirden başım ağrıyor.
Ben
Gerçekten sinirden başım ağrıyor. Ben nasıl bu sinir atabilirim?
Senin ekranda Dilara varken bu lafı söylemen yanlış. Anladın mı?
Sana göre, sana göre.
Bana göre öyle değil, herkes öyle.
Herkese göre de olabilir.
Yanlış bir laf.
Ben içimden ne niyetle söylediğimi söylüyorum kardeşim.
Eğer yanlış yaptıysan özrünü dileyeceksin.
Kusura bakma, sana göre yanlış olan bir şeye ben bir şey diyemem. Benim içimdeki temiz niyet belli kardeşim. Neyin özrü ya?
İnsanlar bunu yanlış anlıyor birader. Bizim yeni bir tane ilişkimiz var. Anladın mı? Sen bunu burada diyemezsin.
Diyorum ki düzeltme.
Anladın mı? Bak ben yine gelip adam gibi soruyorum sana.
düzeltiyorum öyle
Günaydınlaşma bittikten sonra alıyorum karşıma, diyorum ki Ozan ne niyetle sordun? Çünkü
tamam.
Bak, kötü niyetli değilsen, bak kötü
fevri bir karar,
Buyur kardeşim ya, Allah aşkına Mert, bunu açıklıyorum ya.
niyetli değilsen, kötü niyetli değilsen özür dileyeceksin.
Niye inanmak istemiyorsun?
Yanlış anlaşıldım, yanlış anlaşılabileceğini düşünmedim gibi bir açıklama yapıp kusura bakma dersen.
Bak, anlıyor seni, adam diyor ki kötü niyetli misin diyor, sen değilim. O zaman diyor benden özür dilersin diyor, benden de demiyor. Bunu dediğin için özür dilersin diyor. Ben yanlış anladım. Sen diyorsun ki özür dilemem. Dilemezsen bu ne diyor biliyor musun? Ben dediğimin arkasındayım kardeşim, özür de dilemiyorum, bitti.
Bunu Dilara'ya ithafen söylesem ya da kardeşim der senle benim
Ya hala anlamıyorsun. Dilara'ya ithafen söylemediğini biliyorum ama hala aynı şeyi tekrarlıyorsun.
Neden konuşturmuyorsun? Oğuzhan neden konuşturmuyorsun?
Bildiğim şeyleri söylüyorsun çünkü. Dilara'ya ithafen söylemediğini zaten öyle bir şey söyledim söylemedim mi diye sana soruyorum.
Bitti. Özür dilenecek bir durum kalmıyor. Tamam, Sen yanlış anladın diye benden neyin özrünü bekliyorsun?
Cevabını verdim. Ben yanlış anlamadım. Herkes yanlış anladı. Yanlış şey yaptın sen.
Herkes için özür mü bekliyorsun benden? Anlamadım.
Hayır, yanlış anlaşılabileceğini düşünmemiştim.
Birader senin beynin mi basmıyor ya şu anda?
Kusura bakma dersin kapanılır yani.
Yanlış anlamıyorsan neyin özrünü bekliyorsun diye soru soruyorum sana.
Bak yanlış anlaşılıyor Dilara ekranda varken diyorum. Yanlış anlaşılabilecek bir konu. Senin buna cesaret edeceğini zaten düşünmüyorum. Edemezsin.
Dilara'yla ben buraya geldiğimde birebir söyledim.
Nasıl bir insan olduğunu biliyorsun.
Bak bir şey diyeceğim.
Anladın mı?
Bir şey diyeceğim.
Edemezsin buna cesaret. Bunu biliyorum.
Sus yanıtlayayım.
Anladın mı? Bak bu zamana kadarki bölümleri izledim. Çok gereksiz yükselip çok gereksiz yükselip insanlara çok fazla kavga böyle
Gala için yerlerinize geçin yazıyor.
Kendini mi anlatıyorsun bana?
durumlarda çok yükseliyorum. O yüzden sakin kalmaya çalışıyorum artık. Çok yükseldiğim için bu sakinliğimi bozma.
Ben de aynı şekilde sakin kalmaya çalışıyorum.
Bu sakinliğim için zaten geldim.
Ben de
Günaydın işi bittikten sonra sana bu soruyu sordum.
Ben de farkındaysan artık olaylara sakin kalmaya çalışıyorum.
Farkındaysan. Anladın mı? Sakin kal. O zaman dinlemeyi de öğreneceksin.